Selam arkadaşlar. Şöyle bir kasamızı ne yaptık falan onları bir özet geçeyim dedim. Şimdi en son kasamızı iki bin dört yüz dolar yaptık. Bunu nasıl yaptık? Yayın atmadım ama Twitter'dan paylaştım. Şurada işte Mana'da T P bir, T P iki geldi. Cülcül ne amına koyayım ya. Ondan sonra Solana'da bir short işlemi açtık. Solana'da T P bir, T P iki geldi. Dom'da yeni bir işlem açtık. Bitcoin DOMINANCE. Bunda da T P bir geldi. Öyle geldi gitti geldi gitti. Ne oldu? Kasamız on iki bin dört yüz dolar oldu. Ne kadarla başlamıştık? sekiz bin dolarla başlamıştık. Ee, şimdi garip şeyler oluyor arkadaşlar. Öncelikle piyasada e, şu tepenin üstünde bir yeni tepe geldi. Yani şu iki yüz ortalamanın üstünde kısa vadeli dönüş Amerika on yıllıklarında şu an tekrardan yükselişte, yani bayağı güçlü bir alım var. Yani bu dolara pozitif etki eder. Şöyle bir geri çekilse sonra tekrardan dört seviyelerine gider mi? Ee, bu tehlikeli bir soru, güzel bir soru. Gider mi? Gider mi, gitmez mi? Ee, buna bakmak gerek. Yani ee, bu yukarıya gidiş <laughs> Bitcoin piyasalarını falan mahveder. Yani e, dikkat edin derim. Long yönlü işlem alacaksanız eğer. Şimdi dominansta işlemi stop seviyesine çektik. Ee, dolar endeksi şöyle düşeni kırdı. Şimdi bir geri çekilme yapar, tekrardan yukarıya giderse yüz altı vesaire olur mu? Olabilir. Ama yani ne mutlu ki iki yüz ortalamanın altındayız. Yani Euro tarafı vesaire daha güçlü duruyor şimdi gibi. Bu düşüş devam ederse ama tabii ki şimdi burada bir tahvilleri falan, tahvil yükselişlerini baz almak lazım da. Neyse, dolar T L e, valla E Y T'ydi, şuydu buydu, asgari ücretti derken ve kur kendini yukarıya patlattı. Şimdi acaba bu yükselişin devamı gelecek mi? Yani buna var ya makale yazılır da işte çok politize oluyoruz ondan sonra. E, gerek yok. Teknik açıdan yorumlayalım işte ya. Şu iki yüz ortalamanın üstüne attı. Burada long'ta bulunalım. E zaten baksanıza abi, burada stop patlatmışlar. Burada stop patlatmışlar. Böyle günlük böyle pat pat hareketler falan yapıyorlar. Değişik bir kur oldu çıktı başımıza. Neyse, bunu <laughs> T L'ye güvenmeyen en azından FOREX tarafında falan longlayabilir diye düşünüyorum. Çünkü yükselirse yükselir gibi duruyor. Ee, şimdi BITCOIN dominans tarafında ikinci işlemi bekliyorum. Amerika beş yüz e, tarafı zaten kendini aşağı doğru bırakacak galiba. Kötü de bir kırılım yaptı dört saatlikte, bakalım. Ee, Noel Baba rally'de uyuyor diyebiliriz. Ondan sonra BITCOIN işlemim yani kaç gündür, elli gündür devam ediyor galiba. Kaç gün oldu bilmiyorum. Ona bir bakayım. Şurada açmıştım işlemi. Ya yedi gün oldu işlem açık. Ne T P aldık ne stop olduk. Hala da işlem açık. ETHERUM da öyle. Ee, B N B long yönlü trade etmiyoruz. Ta ki şu seviyelerin üstüne gelene kadar o zaman böyle kısa vadeli e, düşük riskli longlar alırız ama şimdi değil. Ee, Mana Mana'da da güzel T P almıştık şuradan. Yazdık kasamıza geçtik. Şimdi altına bakalım. Ya Mana'da Mana söyleyecek bir şey yok yani. Şu seviyeyi kırdı mı longlarız. iki yüz dolar risk alarak, onun dışında da longlamayız. Bekleriz. Altına bakalım. Altında şöyle bir şey var. Şu e, yukarıda kama yapıyor işte, sıkışan üçgen. Kama şu bu. Neyse hani bunun kırılımı şuradan kırılımı alırsa şuradan hop fiyat buraya kadar düşebilir. Şuraya kadar da düşebilir. Şuraya kadar da düşebilir teknik olarak. on altı bin dokuz yüz falan. Ee, yani aslında düşerse aslında artık insanlar neyi konuşacak biliyor musunuz? Resesyon şirketlere ne kadar zarar verecek? Resesyondan ne zaman çıkacağız? Resesyondan ne zaman çıkılır? Faizler düşmeye başlayınca çıkılır. Yani aslında faizler e, düşmeye başlamadan da resesyon bitmez. Yani en azından belki resesyon yarısından sonra S and P toparlanır. Ama bu da iki bin yirmi üçün altıncı ayına falan da denk gelebilir yani. Hani iki yıllık bir altın yatırımı yapmak isteyen uçağı füzeyi katmadıkça çok güzel kâr eder diye düşünüyorum iki yıllık planda. iki bin yirmi üç resesyon geçse iki bin yirmi dörtte e, çok güzel şey yapar. Çünkü yani Amerika e, piyasadan parayı ne kadar çekebilir ki? dörtten sekiz olmuş bir likidasyon var. Ya bunu altıda falan şey yapsa altıda falan dengelese, değil mi? Altın güzel yatırım gibi duruyor. Gümüş de öyle. Bunlar da yani ne bileyim FOREX tarafında en azından şöyle şuralardan salla pati long atarsanız belki de trilyoner olursunuz diyeyim. Ee, şimdi short tarafına bakalım. Adada bir short kaçırdık. Artık geri çekilimi değerlendirmeye bakarız. Ee, Dot'taki bu işlemi kapatacağım. iki yüz dolar kar aldım. dört yüz dolar yerine işte üç yüz, üç yüz elli dolar kar yazacağım. Yeter artık. Bu da çünkü çok gün oldu pozisyon açık kalalı. Şöyle bakayım kaç gün olmuş. Ya dokuz gündür Dot'tayız. İndik, çıktık, yukarıda, aşağıda falan filan derken yani yeter artık, sıkıldık. Hani şurası ha gelmiş ha gelmemiş. Kar cebe yakışır deyip bu işlemi de kapatacağım. Bilginiz olsun. Ee, SOLONA. Şu Solana'yı tekrardan ne zaman shortlarız? Bence biraz zamana ihtiyacı var. Şu kırmızı yüz ortalamanın üstüne attıkça günlükte. Ondan sonra shortlamaya başlarız. Abi, rally yerlerde shortlarsak eğer daha güzel para yazarız. Yani çöpe atacak paramız yok ondan dolayı. Ee, şimdi durumlar bunlar. Olası bir düşüşte Matic önde gider galiba bakın. Çünkü baya hani şey olarak chart olarak baya negatif zaten. iki yüz günlük ortalamanın da altında, yüzün de altında. Yani Matic, A D A bunlar Dot da korele gibi ve zayıf. Bunlar da tekrardan short işlem alınabilir. Bunlara bakacağız. Dediğim gibi şu dot'taki işlemi kapattım. Şu an short'ta hiçbir işlemim yok. Kasayı da, kasaya dot'u da eklersek kaç oluyor? Ona da bakalım. on iki bin dört yüzde artı dur, artı iki yüz artı üç yüz elli on iki bin dokuz yüz elli yaptık kasayı diyelim. Öyle on üç bin yaptık diyebiliriz. Şimdi işte, e, biraz daha take profit'e ihtiyacım var. Çünkü buradan neyse şuradaki T P birimiz geldi. T P ikiyi bekliyoruz. E, Bitcoin ve Ethereum'da alınacak herhangi bir işlem yok. Stoplar gelirse iki yüz, iki yüz, dört yüzde zarar yazacağız. Ee, neyse. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Herkese güzel günler.